Hold up.
Yeah.
Swirl.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Modern Combat beş Blackout oynayacağız. Ve arkadaşlar e, ben ikinci bölümünü atacaktım. Kutu çekmiştim hatta bir sürü. E, çekemedim arkadaşlar çünkü niye diyeceksiniz. E, yani çektim. Ama video işte silindi arkadaşlar. Gene aynı şey. Videoyu yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Sırf şey yapacağım diye. Kopyalayacaktım. Silme, sile bastım. Pat. Şimdi arkadaşlar ee, ben kutu açmıştım bir sürü. Gördüğünüz gibi tezcihat mezciyat onuncu seviyeye geldik. yirmi beşinci seviyede işte falan filan öyle. Bunların hepsi açılacak. Eee şöyle şu güzel bir tane silah bulup artık e, yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada harekat yapacağız biz sizlerle bugün. E, şimdi arkadaşlar çok oyunculu bir tane yapacağız. İki tane de harekat yapacağız. Şimdi ilk olarak çok çoklu oyunculardan başlayalım. Hadi abi. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız ve sayfama abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Ee, yorumlara yazabilirsiniz kötü olmuş diye, ben bunun serisini de çekmem arkadaşlar. Normalde bu üçüncü bölüm olacaktı arkadaşlar. O videoyu silmeseydim eğer üç, üçüncü olacaktı. İkinci bölümümüzde işte. Şimdi sav saldırmacı güçlendirmeyi kaptık. Dur dur, hızlı git, hızlı koş. Zaten bir dakika arkadaşlar, iki el üç el mi ne oynuyorlar? <laughs> Şimdi arkadaşlar dur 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 dur. Hızlı biriniz daha gelin var ya. Bitecek iş. Heh, tamam. On. İstihbarat. Dur dur dur. Uf be, ama fena öldürmüştüm ya.
Satın al. Satın al. Hadi be, zaman gitti zaten. Şimdi biz nereden gidiyoruz lan? Karıştırdım mı? Hah. Bak şuradan hızlı bir şekilde koysak zaten. Oğlum önümden çekil bir ya. Koşamıyorum. Onlar direkt gelme peşinde. Ulan. Hadi yarım saattir bir kişiyi öldüremedik. Of be, fena kaptık. Yardım edeyim. Lan öldüm. Dur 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 dur. Nasıl mesaj göndereceğiz lan? Türk bir tanesi var. Türk bir tanesi var. Heh. Düşman aranıyor. Burası değil. Ortayı gösterecek bir şekilde. Yes be. Yes. Arkadaşlar baktım iki kişi üst üste vurdu. Beni öldürdüler. Süre doldu. Neyiz lan biz? Dur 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 dur. Öldüreceğim oğlum ben sizi. Öldü öldü. Diğeri öldü. Tamam. Birisi sıkıyor mu lan? Dur dur dur. Buradan bir tanesi vuruyor. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına?
Oo. Oğlum ya son bir kişi kalmış. Ne güzel öldürecektim. Ben niye kazanmıyorum? Ya Allah aşkına dur. Bir el daha atalım arkadaşlar. Zaten çok fazla iyi değil şeyler. Yo yo yo. Yo yo takım savaşları. Takım. Takım takım çatılar. Yo, sokak olsun ya. Takım savaşları en güzeli. Arkadaşlar yanlışlıkla herkese açık yaptım. Şimdi arkadaşlar e, size bir şey söylemek istiyorum. Galiba biz bugün şey yapmayacağız. Çünkü arkadaşlar e, çoklu oyunculuğu muhteşem. Bir el atarız şeyde. Harekatta. O yüzden çok fazla şey yapmam ben. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar, evet. Bak çatı dedim var ya, kaç kişi çatı demiş. Sıfır. Nerede başlatıyor? Tamam başladık. Belki bazıları çatıdır daha. A- arkadaşlar bak. Bakın şuradan anlayabilirsiniz. Gölgelikler oluşuyor. Biraz siyah siyah noktalar oluşuyor. Oradan anlayabilirsiniz düşmanın olduğunu. Ya da bir adamın olduğunu. Lan Türk iş. Deli etme. Türk iş de bize yardım etmiyor kardeş. Oha. Ne oluyor lan? Bug'a girdi lan. Kapışıyorlar mı lan bizimkiler? Ne yapıyorlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar zamanımız kalmayacak galiba şeye. Harekatı. Öyle gözüküyor. beş dakika gözüküyor. Şimdi. Abi bak. Bunlar nerede lan bu şerefsiz bu kuşlar?
I'm pushed. You mine fine finish. Lan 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 lan. Kaç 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 kaç. Bir tanesi öldü. Sıra geldi size. Aa, dizilmişler orada. Maşallah. Maşallah. Kaçta kaç gidiyoruz lan? Kaçta kaç? altıya sıfır gidiyoruz. Diğer çocuklar ikideymiş. Baskalı bizimkine vuracaktım. Vurulmuyor da zaten. Bak. Oha lan. Sıkılıyormuş ama. Ya oğlum. O benim silahım, o benim silahım bir kere. Sabresi kötü. Oğlum biz nerede bekliyoruz lan? Bizi öldürseler biz. Oh my god. Ne buralardayım. Abi hiç kimse yok. Ya bizim mallar öyle orada dolaşıyor. Birisini bulursa vuracaklar. Bu kadar kolay mı lan vurmak? Uy! Lan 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 lan. Harbi diyorum bizim mermi bitiyor. Ananı satayım. Arkada. Bizim adam ölecek lan. İnme inme, gel gel. Lan kaç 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 ya. Belliydi oğlum, ben kaçmıştım ya. İkisi bir anda bir saldırdı. Zaten bir kere öldürdüler beni. Hadi bakalım şimdi gelsinler. Varsa şekliniz semtimizi bekleriz. Kardeş. O kadar cesursanız ya, hadi gelsenize lan. Bir de geri olan şöyle olmuşum, ne kötü olurum ha. Aha öldü o. Öldü. Ölmedi lan.
Tamam, ben öldürdüm. Oh my god. Yo yo yo, benim silahım daha iyi. Bura mura benim için fark etmiyor kardeş. Benim tabancam daha iyi. Oğlum sen hayırdır lan? Aha ha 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 ha. Sanki sen oradasın, ben seni öldürmeyeceğim. Şuraya pusalım bari. Bak geliyor ya. Şöyle po. Bir öldürdük. Nereye lan? Nereye lan? Hadi be. Bak bak bak. Nereden atmış? Hile bas. Dur lan, dur bir. Ölüyor, öl. Ben öldürdüm oğlum. Sabahtan beri canını azaltan benim. Gene ben öldürdüm. Ulan ya. Şuralarda bir yerlerde. Aha, kazandık. Yes. Ulan. Tamam. Seviye on biri çık diyoruz. Evet diyoruz. Evet arkadaşlar, zaten çok zamanınızı da alın. Ee, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi